Hançer kızım, hadi oyalanma artık, bebeğini al. Hocanın yanına geç, mevlüt başlasın yani.
Kolay gelsin size.
Sağ ol oğlum.
Sağ ol canım.
Hadi. Gel. Gel. Hangisi benim torunum?
Kızlar benim bir misafirim gelecek. Daha gelmedi ama geldiğinde ilgilenir misiniz? Ben muhtemelen bu mevlütten dolayı çıkamayacağım da buradan.
Tamam canım, ilgileniriz.
Sen Hasret Hanım'dan mı bahsediyorsun? O çoktan geldi de gitti bile.
Aa, nasıl yani?
Sen daha aşağı inmemiştin. Oturdu burada biraz lafladık. Sonra fırladı gitti. Bir baktım sandalye boş.
Neredesin Hasret abla ya?
Canım seni bekliyorlar.
Bu da halasıyla Engin eniştesinden.
Hiç gerek yok Sıla.
Biricik oğlumla benim aramda kan bağı var. İlişkimiz seni aşıyor canım. Yeğenimle arama girme. Çok güzelmiş bileklik. Nereden aldın?
Bir tanıdığın hediyesi.
Ne güzelmiş. Sen mi yaptın?
Hı hı. Ama onu başkasına yaptım. Beğendiysen sana da yaparım.
Aynısından istiyorum ama. Çok hoşuma gitti. Bir yerde görüp beğenmiştim de o aklıma geldi.
Bu tarz bileklikler zaten her yerde var Sıla. Ya bu konuşmaya değer bir konu değil üzerine bu kadar.
Develioğlu veliahtı için sıradan bir bileklik ya. O yüzden şaşırdım. Kayınvaliden nasıl izin verdi bu ucuz şeyi takmana?
Sen anlamazsın manevi değer denen şeyi. Hamurunda yok.
Mukadder Hanım, programa başlayalım mı?
Tabii hocam olur. Buyurun hanımlar.
Ey Allah'ım, gücü kudreti sonsuz olan, alemlere sevgisiyle, merhametiyle, adaletiyle hükmeden Yüce Mevlam, seni bütün kusurlardan tenzih ederiz. Ey Hay ismiyle hayat veren Yüce Rabbim, selamet ve esenliklerle gelmesini dilediğimiz, hayırlarla dolu bir yaşam sürmesi için dua ettiğimiz minik yavru Efehan geldi. Sen onu bütün kötülüklerden, her türlü kötü göz ve nazarlardan muhafaza eyle, sakla.
Amin.
Amin.
Ahlakı temiz, yüreği geniş, rızkı bol olsun. Her türlü kazayı ve belayı Rabbim uzak eylesin ondan.
Sen bu ailenin içine düşmüş zehirli bir tohumsun. İçimize sinsice yerleştin. İyiliğimizi sömürerek büyüdün. Şimdi de huzurumuza, mutluluğumuza uzatıyorsun o zehirli dallarını. Senin kötülüğünle de, düşmanlığınla da baş ederim. Ama Allah'ım, ya o zehirli dallarını bebeğime uzatırsa?
Amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin ve selamün alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Kız sen bana altın verecektin ya. Onu burada verme herkesin içinde.
Hı hı.
Dışarıda ver. Bekliyorum orada seni.
Sinem abla, şu çocuğa bak.
Maşallah pek de güzelmiş. Sağlıkla büyüsün inşallah.
Amin, çok teşekkür ederim.
Ne de güzelmiş yavrum. Allah nazarlardan korusun.
Çok, çok sağ olun, teşekkürler.
Vatana, millete, ailesine hayırlı bir evlat olsun inşallah. Allah sana da evladını büyütmeyi nasip etsin.
Amin hocam, çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Hocam ağzınıza sağlık. İnşallah 40 uçurmasına da bekleriz sizi.
İnşallah. Ben müsaadenizi isteyeyim.
Ağzınıza sağlık hocam. Geçireyim ben sizi. Buyurun. Buyurun. Sen otur kızım, ben geçireyim. Hocam çok da güzel okudunuz ya.
Rica ediyorum.
<laughs> Vallahi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.